Evet, herkese merhabalar. Borsa Kahvesi kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerinde, her şey yolundadır. Ee, bir haftayı daha bitirdik. Son gün biraz yine değişik hareketler oldu. Şimdi onların üzerinden bir konuşuruz. Ee, öncelikle tekrardan hatırlatmış olayım. Kusura bakmayın, belki sizi çok yoruyorum ama izledikten sonra videomuzu e, böyle çok sizi yormayacak şekilde hemen zaten ekranın altında bir beğeni tuşu var. Buraya basabilirseniz, bir beğeni atabilirseniz bizlere çok mutlu oluruz. İzleyen ama şu ana kadar abone olmayan ve bu bilgilerden faydalanmak isteyen, kendisine faydalı gördüğü bir yayınsa, bir videoysa da bu izleyicilerimiz de abone ol tuşuna basmalarını bekliyoruz diyelim. Evet, e, öncelikle ben yine ufak bir tatile çıktım. Kusura bakmayın. E, o yüzden internetim ciddi anlamda kötü. Telefonumdan internet almaya çalışıyorum. E, olduğum yerde ne yazık ki Wi-Fi yok. E, bundan dolayı hani video içerisinde bilmiyorum görüntü kalitesi bazen kayabilir mi, bozulabilir mi? İnanın çok bir bilgim yok. E, hafta içi videolarım geç kalabilir. Yani yüklenme sırasında YouTube tarafında biliyorsunuz biraz zorlanıyoruz e, internetten dolayı. E, böyle aksaklıklar olursa sizlerden şimdiden özür diliyorum. Kusura bakmayın diyelim. E, ve hadi bir bakalım videomuza başlayalım. Neler olmuş, neler bitmiş, bunlar üzerinden bir konuşmuş olalım. Şimdi öncelikle e, aslında haftalık bazda bir bakalım olaya. Yani haftalıkta endeksimiz yüzde sıfır seksenlik bir yükseliş yaptı. Ancak ki benim en sevmediğim durumlardan biri, bir milyar T L'lik bir para çıkışıyla haftayı tamamladı. Yani yükseldik, aslında mum yukarı ama para çıkışı aşağıya. O yüzden ki bunu hani şu dönemlerde izleyen veya şuradaki dönemlerde izleyen arkadaşlarımız varsa bizi, e, hep söylüyorum, benim haftalıkta özellikle bu kadar e, zıt korelasyonu ben çok sevmem. Ha, düşer ve para girer, bu müthiş bir korelasyondur. Önümüzdeki hafta tamam başka bir şeyler yaparız diyebiliriz. Ama e, yüzde bire yakın bir yükseliş ve bir milyar T L'ye yakın bir çıkış beni çok tatmin etmedi. E, hafta sonu özellikle cumartesi yani bir müjde gelecek, haber gelecek, işte Cumhurbaşkanı tarihinin önemli konuşmasını yapacak falan dediler. Konuşmadan da ben hiçbir şey anlamadım. Yani hiçbir şey çıkmadı daha doğrusu, anlamadım derken. Yani niye bu kadar sansasyon edildi bu konuşma bilemedim. Yani sadece daha çok terörün, e, P K K'nın feshedilmesiyle alakalı konuşmalar. İşte M H P, A K P, D E M bu süreç içerisinde birlikte hareket ediyoruzlar. Yani onun dışında da başka hiçbir şey duymadım yani. E, o yüzden sanki bu da böyle biraz boşa gitti konuşma diyebiliriz. E, yani Şimdi teknik olarak geleceğiz ama bu para çıkışı bir kere beni, beni biraz rahatsız etti. Haftalık bazda bunu söyleyebilirim. Şimdi bununla birlikte şöyle bir aracı kurum dağılımımıza da bakalım. Hani hafta sonuna girerken en azından cuma günü ne yapmış piyasa? Onu da bir konuşalım. Sonra teknik anlamda da değerlendirelim. Ee, Yapı Kredi bir buçuk milyar T L ile yine başladık. Hadi bakalım bir daha deneyelim. Yapı Kredi bir buçuk milyar T L'lik alım yaptı. Kurumlar bazında en iyi alıcı ama diğer iki milyar T L'lik bir alımla aslında en iyi alıcı tablomuzda yer alıyor. İş yatırım iki buçuk mil-, e, iki milyar seviyesinde bir satışla en iyi satıcı ve bir milyar T L ile diğer satış tarafında yer almış. E, burada yine Bank of America satış tarafındaydı. altı yüz yedi yüz milyonluk bir satış vardı. E, sonrasında hatta iş yatırımla birlikte kol kola satıyorlardı. <laughs> Ben de demiştim ki yani şimdi BOFA sıkıştı işte. Hem iş yatırımla aynı yerde kaldı şu anda satışta olarak. Diğer tarafa geçerse de diğerinin yanında kalacak. Ee, bakalım BOFA ne yapacak diye böyle gerçekten seansı izledim aslında. Ee, alım tarafına gelmeyi tercih etti. Çok da zaten abartmadı işi yani. Hani tabii ki sattığına göre iyi aldı ama artı pozisyona geçerken de çok yüklenmedi. Hani böyle bazen görürdük ya BOFA iki milyar burada bir anda seans kapanmış iki buçuk milyar artıya geçmiş falan. Ee, öyle bir şey görmedik. Q N B yatırımının yedi yüz yetmiş milyonluk bir alımını gördük. Ak yatırım beş yüz yirmi milyon, Bank of dört yüz, Deniz üç yüz. Ee, satış tarafında Info sekiz yüz milyon, bu biraz rahatsız edici beni. Ee, Ziraat yedi yüz otuz milyon, yani Ziraat bile alsat yapıyor artık. Hep <laughs> söylüyorum ama bunu iki üç gündür galiba hep böyle oynuyor. Oyak beş yüz milyon, Halk üç yüz milyon. Yani çok böyle bağıra bağıra bir kötülük yok açıkçası. Hani biraz böyle boğuşma didişmeyle geçmiş bir gün olarak net bir şekilde görebiliriz. E, çünkü alıcılar yakın, satıcılar yakın. Diğerleri tabii ki hani bunlar zaten birbirini şöyle çaprazlama götürüyorlar gibi düşünün. Ama onun dışında bıraktığımız pastanın dört adımı da aslında birbirine çok yakın. Evet, bir para çıkışıyla bitirdik günü bu arada. beş yüz milyon T L'lik bir para çıkışıyla bitirdik. E, ama mumumuz zaten kırmızı. Yani burada da herhangi bir şey yok. Hani bu para ka- çıkışının karşılığını aldı zaten piyasa cuma günü için diyebiliriz. Şimdi hemen Viop'a geçelim. Bir Viop tarafında da günlük pastamıza bakalım. Günlük pastada BOFA en iyi shortçu oldu. yedi bin sekiz yüz adet daha short kontrat ekledi. İş yatırım beş bin beş yüz adet daha ekledi. Arkadaşlar kusura bakmayın, bunu inanın neden yaptığını bilmiyorum. Ee, hemen telafi etmeye çalışıyorum. Hemen dönelim neyse. Ee, yedi bin sekiz yüz tane Bank of America dedik. beş bin beş yüz adet iş yatırım dedik. Diğer bin sekiz yüze yakın bir kontrat eklemiş. Deniz tarafı dört bin yedi yüz long. Yani çok dişe dokunur bir şey yok. Diğer de beş bin long. Yani longçular aslında çok isteksizmiş zaten Cuma günü. Ve bu şekilde de pastayı kapatmışlar. Toplama baktığımızda Bank of America seksen sekiz bin kontrata geldi yeniden. Ve iş yatırım yüz altmış dört bin kontrat. Bakın şu an shortçular öne geçti. Hadi bir daha geç çağıralım. Shortçular şu an öne geçti artık arkadaşlar bakın.
E, yirmi iki binde longçu oldu. Bakın burası da dedi, kaydı bu tarafa geçti. Yani ya bu deveyi güdecekti ya da bu diyardan gidecekti biri zaten. Orada da diğer gitmeyi tercih etti. Çünkü BOFA gerçekten o kadar çok biriktirdi ki artık bunu böyle hani üç dört günde kapatayım bir anda geçeyim diyebileceği bir durum yok. Maliyet de aşağıda. E, o yüzden mecburen diğer burada diğer değiştirmek zorunda kaldı. Şu anda pasta artık kaymaya başladı. Açık söyleyelim bunu. Yani hiç macera aramayalım. Kimse de, kimseyi de kandırmayalım. E, pasta birazcık kötüleşmeye başladı arkadaşlar. Şimdi endekste negatif uyumsuzluk bir kere hala devam ediyor. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bunu çizmiştik. E, şuradaki dipler R S I tarafındaki R S I'da burada yükselirken R S I'da aşağıya doğruydu. Ki ben hani hep benim tecrübelerim ki genel bir kural gibi bir şeydir aslında bu. Sözlüğün içinde böyle geçer gibi düşünün. Genellikle böyle piyasalarda uyumsuzluklarda yani hadi çok oranı yükseltmeyeyim ama yüzde seksen beş diyeyim artık buna. yüzde seksen beş oranında R S I'ın biz aşağıya doğruysa aşağıya doğru uyumsuzluğu grafik bazında da çalıştıracağını veya burada dipler düşerken R S I yukarıysa da bu piyasanın bir şekilde yukarı döneceğini, yani R S I'ın sözünün dinleneceğini aslında biz e, genel olarak görüyoruz traderlar olarak ya da biraz teknik analiz yapan kişiler olarak. Şimdi piyasamız, bakın hatta bunu bir gün öncesinde konuşmuştuk. on bin üç yüz yetmiş sekiz ve on bin dört yüz otuz iki. Şimdi hatta bir e, üyemiz, yani adını da unuttum ama çok özür dilerim, hiç kusura bakmasın, bayağı da bir muhabbet ettik böyle yorumlar tarafında. E, buralardan hani girelim mi edelim mi gibi böyle girsek mi hocam falan diye konuşmuştuk. İşte hafta sonu güzel bir haberler bekleniyor gibi. E, ben de şunu demiştim, yani hani ben burada full mal portföy şu anda girmem. İlk defa alacaksam özellikle. Ha tabii ki de almak isteyen yine alabilir dedim. Hani burada stopunuzu koyarsınız örneğin, hani buna endeks bazında konuşmuyorum ama hisse bazında yüzde üç düştüğü zaman stoplarsınız. Yani piyasa isterse şuraya çakılsın, çok da umurunuzda olmaz. Stopunuzu yaptınız, çıktınız, yüzde üçü bıraktınız piyasaya deriz. Ama burası gerçekten riskliydi ve ben kendisine de şunu söyledim. Alacaksanız da hani böyle bir isteğiniz varsa da en azından yarısıyla alın. Tamamen bir malı girmeyin. Olası bir düzeltmede en azından on bin seviyesine gelebilecek ya da dokuz bin dokuz yüz seviyesine gelebilecek bir düzeltme sizin orada ikinci bir kurşununuz olarak kalsın. Buradan malı tazeleyin. Maliyetiniz en azından on bin yüzlerde falan kalmış olsun hani aşağı yukarı. Buradan tepkiyle yukarı aynı seviyeye geldiğinde kazanmış olur zaten piyasada o kişi. Ama ben e, şunu söylemiştim. on bin üç yüz yetmiş sekiz ve dört yüz otuz iki, yani şu bandın üzerine atarsa o zaman mala girerim. Yani yarın alırım, atarsa bir daha alırım. Öyle söyleyeyim dedim yani. E, ve nitekim burayı yine geçemedik arkadaşlar bakın.
Şimdi buraya zorlamıştık, bir kafa atmıştık iki gün. Sonra gittik hemen şurada ortasında açılış yaptık. Ben dedim ki ya hadi, hadi becereceğiz biz bu işi galiba bugün. Hani yapalım bir şeyler, çıkalım şunun üstüne, atalım artık. En azından R S I'da daha dedik ya hani bir tepesini yamuk, yani tepe aşağıya doğru ama daha tepenin orası olduğunu bilmediğimiz için geçme umudu vardı bende hala. Ya geçer mi, geçer mi acaba, uyumsuzluk bozulur mu falan. Sonra bir yukarı gitti. dört bin, on bin dört yüz otuz iki idi. kırk biri geçtik. kırk bire kadar gittik. Sonra bir satış yemeye başladık ki hop geri geldik. Yani burayı yine geçemedik. Ne yazık ki yine olmadı. Ee, ve ben düzeltmenin şu anda arkadaşlar hem para çıkışıyla hem de artık negatif uyumsuzlukla hem de gelen bir haberle bir şey çıkmamasından dolayı ben bu hafta düzeltme haftası olacağını düşünüyorum. Ha, bu düzeltme dediğim gibi yani şöyle bir hareketle de kalabilir. Ki bence şuraya kadar düzeltirsek yirmi bir günlüğe kadar daha tatlı olur. Bakın hepimiz tamam burada para kaybedersiniz. Yine ben Twitter'da göreceğim onları muhtemelen böyle bir düzeltme olursa. İşte bir rahat bırakmadınız, Allah şöyle yapsın, böyle yapsın, şunu yapsın, bunu yapsın. Haklı olacaklar. Çünkü hisseler gerçekten ciddi anlamda geri çekilebilir. Ama şu kırdığımız yirmi bir günlüğe en azından bir daha bir temas edelim istiyorum. Yani o yüzden hani bu tam nokta atış tabii ki Fibonacci seviyeleri olmaz ama hani yirmi bir günlükte şöyle doğrusallıkla geldiğini düşünürsek böyle bir on bin seviyesi düzeltme güzel olur ya endekste bu hafta. Bunu yaparsak çünkü artık önümüzdeki hafta bizim faiz indirimini konuşacağımız hafta olacak. O haftanın gazıyla da gidip geçebiliriz burayı. Ama ben bu hafta bizi çok rahat bırakacaklarını düşünmüyorum. O yüzden siz de bence temkinli olmakta fayda var, dikkatli olun diye baştan ben kendi nacizane fikrimi sizlere söylüyorum. Şimdi tekrar on bin üç yüz yetmiş sekiz, on bin dört yüz otuz iki dirençlerimiz olacak. Destek olarak on bin yetmiş yedi. Daha sonrasında zaten buradan daha ciddi bir düşüş, hani ben çok düşünmüyorum, yüzde üç gibi bir düşüşle başlamayız pazartesi. Bu yirmi bir günlük gelecektir yavaş yavaş. E, şu anda da dokuz bin sekiz yüz altmış seviyelerine geziniyor. Ama on bin yetmiş yediyi destek olarak konuşabiliriz. Onun dışında şu anda teknik anlamda konuşabileceğimiz bist yüz endeksinde, grafikte hiçbir şey yok. Yani tek sevindirici şey şuydu cuma günü. Buraya kadar bastılar, buradan geri aldılar. Yani başka hiçbir şey olmadı. Onun dışında hani mu- muhteşem bir görüntü mü var? Bence yok. Yani burada bence trade etmenin yoluna gidin biraz daha. Mal alıp uzun vade tutacağım ya da on gün beş gün tutacağım diye almaktansa, ha tabii ki çok karlı ya da çok iyi yerlerde, çok iyi grafiklerde olan hisseler vardır. Bunları değerlendirin derim ama e, genellikle bu hafta sanki biraz böyle asansör hesabı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı biraz düzelttireceğimiz bir hafta olacak gibi. Yani tek ümidim <laughs> dört günlük bir hafta yaşayacağız. Biliyorsunuz salı günü seansımız kapalı. E, belki onun yüzü suyu hürmetine çok böyle beceremeyebilirler o işleri. Ama yine de onlar olacak gibi. Şimdi dışarıda herhangi bir sorun yok.
Şeyde yani V I X'le Brent özelinde konuşuyorum, problem yok diye. Aslında onun dışında da yine çok problem yok. Yani normal düşüşler, düzeltmeler olabilir. Kimisi pozitif, kimisi yatay, kimisi negatif. Ee, o yüzden çok ciddi bir e, fiyatlama görmedim ben. Altın tarafı, bakın altın tarafı elli beş günlüğe değdiği gibi yukarı fırlamaya başladı. Ee, burada yirmi bir günlüğü artık geçsin. Hani burayı geçerse yeni bir pozisyonlanma yaratılabilir altın tarafında. Bakalım bir sinyal vermiş mi bizlere? Henüz vermemiş. Ee, şöyle bakalım. Ya vermiş, verecek de olabilir. Yarın da verecek olabilir. Ee, ama altın tarafı kırk altı doksan altıyı geçerse artık hedefi burası olacak. kırk altı doksan altıdan sonra neresini konuşmaya çalışacağız? kırk dokuz on yedi seviyeleri bizler için direnç olacak. Destek kırk beş doksan ki güzel yerden döndü. Dönmesini beklediğimiz yerden döndü. Ee, Allah'tan daha aşağıya bir hareket yapmadı. Ama şu anda hala yirmi bir ile elli beşin arasında sektiği için çok şey diyemeyiz. Yani çok güvenli bölgede diyemeyiz. Şurayı bir geçsin kırk yedi T L'yi, ondan sonra altın S bir için, yani darphane sertifikası için, e, farklı şeyler belki yeniden konuşur veya bir şeyler oturtmaya çalışırız. Evet, hisselerimize bakalım. yüzde sıfır otuz beşlik bir geri çekilmeyle Asuzu günü elli yedi yetmişten tamamladı. Ee, burada bu arada kafanız da karışacak ama, e, biz gün içinde trade ettiğimiz için şöyle silmeyeyim. Zaten mumu görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, şimdi tekrardan çizmekle uğraşmayayım onu. Ee, burada elli yedi yetmişten günümüzü tamamlamış olduk. Destek olarak elli yedi buçuk T L altımızda bizim seksen dokuz günlük hareketli ortalamamız ki burayı zaten sürekli git gel git gel yapıyoruz. Ee, bunun altında elli yedi T L net bir desteğimiz var ve bizi sürekli tutan, şu geçtiğimizden beri bizlere destek olan elli beş günlük elli altı otuz bizlerin destek seviyeleri, elli sekiz buçuk ve elli dokuz seksen beş bizlerin direnç seviyeleri olarak karşımızda duracaktır diyebiliriz. Evet, bir diğer hissemiz Bigen. Yani Bigen'i hep aynı şeyi konuşacağız. on yetmiş destek, on bir yirmi direnç. Başka konuşacak hiçbir şey yok. Hangi tarafa kırarsa o tarafa gidecek bu hisse. Onu bekliyoruz. Katılım evim, e, sekiz on dört ile fiyat kapandı. bir on ikilik bir yükseliş ve günü hala burada arada geçirerek devam ettiriyor günlerini. sekiz yirmi dokuz direnç, yedi seksen yedi ve yedi seksen bölgeleri de destek olacak şekilde elimizde tutmaya devam ediyoruz. Arsan nihayet şurayı geçtik. Ee, artık böyle geçelim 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 diye diye en sonunda geçirttik kendimizi. Ve sıfır doksanlık bir yükselişle günü yirmi T L yirmi altı kuruştan kapatabildi. Artık önümüzde direnç olarak burası var. Ee, bir arada Fibonacci çekelim. Hani böyle bir kısa minörde bir Fibonacci ne yapar bize, bir ona bakalım. Hemen şöyle koyalım bunu. Aşağı yukarı bir bakacağım.
Evet, aslında direncimize yine çarpmışız. Burada bakın bir yükselen Fibonacci'de <laughs> değerimiz varmış. yirmi otuz altı geçilecektir diye tahmin ediyorum. Çok problem yara-, yaratmayacaksa burası geçildikten sonra yirmi seksen dört seviyesinden bir düzeltme yaşayabilir. yirmi seksen dört seviyesi ana hedefimiz şu anda ama onu geçerse yirmi bir buçuk T L bantlarını tekrardan konuşabiliriz ki geçebilme ihtimali var. Ee, yani şurada bir formasyon oluşmuş gibi. E, çanak da diyebilirsiniz, omuz baş omuz da diyebilirsiniz ters anlamda. E, tabii burada hani çok böyle mumlar çok birbirinden uzak ve çok fitilli olduğu için hani bir yere kümelenemediğinden dolayı çok net konuşmak da doğru olmaz. Belki kısa periyotlar biraz daha buna bakabiliriz. Ama sanki şu bölge geçilirse, yani yirmi yetmiş bandı geçilirse buradan sonrasında yukarı gidecek gibi yirmi iki liralara kadar gidebilme ihtimali var. Destek olarak biz yirmi T L'yi, yirmi onu ve on dokuz seksen dokuzu hepsi çok yakın olduğu için konuşuyorum arkadaşlar ve on dokuz yetmiş dört direnç olarak yirmi otuz altı yirmi seksen dört seviyeleri ve daha da giderse yirmi bir buçuk T L bantlarını direnç olarak da konuşabiliriz ekranlarımızda. Evet, Cuma günü Viop tarafı da sıfır on yükselişle kapandı ve bu şekilde bitirdik, e, günü. Dediğim gibi ben önümüzdeki hafta biraz artık buradan bir dinlenme hareketi, yani on binlere doğru bir hareket bekliyorum. Aşağı yukarı yüzde üç buçukluk bir düşüş demek bu. E, bence ona göre tedbirinizi alın. E, şuradan tabii ki geçersek o zaman başka bir şey konuşuruz. Pazartesi, yani belki de pazartesi bir haber düşecek ya da bir pazartesi düzeltmeye başlayacağız. Yüzde bir çarşamba bir haber uçacak. Yani tabii ki bunları bilemeyiz. Hani şu anki konjonktör sanki bana burası hemen böyle geçilmeyecek. Bir daha düzelteceğiz, sonra bir daha atak yapacağız ve öyle geçeceğiz gibi geliyor. Çünkü dediğim gibi haftalıkta yükseldik ama para çıktık. Ee, buna da dikkat etmek lazım. Evet, analizimiz bu şekilde. Umarım yarın herkes için güzel bir seans olur. Güzel bir kazançları cebimize aldığımız bir gün olur. Ülkemiz için de, vatanımız için de, herkes için bundan sonraki yıllar ve günlerde artık bu süreçlerin de başlamasıyla inşallah daha güzel, en azından şehitlerimizin ya da herhangi bir ağlamamızın ülkemiz için olmadığı zamanlar olsun diyelim. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.